Norm Haber ekranlarına hoş geldiniz. Aday Masası programında bugün sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz da Bursa birinci Bölge Milletvekili Adayı Sayın Alpaslan Yıldız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Furkan Bey.
Milletvekili adaylığınız da hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Bursa'mıza ve ülkemize hayırlı olsun.
Nasıl gelişti adaylık süreci? Kısaca bahsedebilir miyiz?
Ee, tabii şimdi Millet İttifakı bileşenleri, yani altı siyasi partinin e, bir yılı aşkın bir süredir birlikte yapmış olduğu çalışmalar e, sonucunda önce biliyorsunuz ortak Cumhurbaşkanı adayı e, süreci tamamlandı. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ortak Cumhurbaşkanı adayımız olarak Millet İttifakı'nın adayı olarak açıklandı ve arkasından da seçimlerde özellikle biliyorsunuz iktidar partisinin hani e, oyun içerisinde kuralları değiştirdiği için seçim sistemiyle ilgili yapmış olduğu değişiklikler, yasa değişikliği e, ittifakları zorunlu hale getirdi. Yani şu an Türkiye'de Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde elli artı bir şartı e, ister istemez siyasi partileri böyle bir tedbir almaya e, itiyor. O nedenle e, bu süreçten dolayı partiler, ittifak oluşturan siyasi partiler daha çok milletvekilini nasıl çıkartabiliriz konusunda bir çalışma yaptılar. Bir simülasyon çalışması yaptık. Hangi ilde nasıl e, seçimlere katılmamız lazım? Bu da son derece doğal. İktidar tarafı da bu ittifak, Cumhur İttifakı olarak bu işlemi yaptı. Biz de Millet İttifakı olarak yaptık. Bursa'da da e, Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden seçimlere girme kararı aldık. E, ve bu listelerde de Millet İttifakı'nın bileşenleri, ki bir tanesi de biziz. Ben de burada daha önce e, Gelecek Partisi'nin kurucu il başkanlığı görevini yapmış biri olarak e, dolayısıyla Bursa listelerinde iki kontenjan, hem ikinci bölgeden hem de birinci bölgeden iki e, adayımızla birlikte e, bu sürece e, dahil olduk. Dolayısıyla böylece bir adaylık sürecimiz başlamış oldu.
Gelecek Partisi Bursa'da iki adayla temsil ediliyor.
Evet.
İkinci bölgede de Cemalettin Kani Torun var. Ee, simülasyonlardan bahsettiniz. Genel merkezde de Bursa İl Teşkilatı'nda da bir takım anketler yapılmıştır. Ee, ortaya çıkan sonuç ne acaba?
Şimdi malumunuz bir önceki seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin üç milletvekili birinci bölgede, e, ikinci bölgede de iki milletvekili ile temsil ediliyordu. Yine e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin her iki bölgede birer milletvekili, e, İYİ Parti'nin de her iki bölgede birer milletvekili olduğunu e, ve iktidar partisinin de birinci bölgede beş, ikinci bölgede de altı milletvekiliyle temsil edildiğini biliyoruz. Şimdi tabii ki bu bir önceki seçimden bugüne kadar geçen süre içerisinde yaşanan olaylar, özellikle de ekonominin geldiği nokta e, süreci tabii ki şu an iktidarın aleyhine e, çevirmiş durumda. Biz yaklaşık iki üç yıldır sahalarda esnaflarla, vatandaşlarımızla, gençlerle, hanımefendilerle sürekli e, görüştük, konuştuk, onlarla dertleştik. Özellikle de esnaflarımızı çok ziyaret ettik. Bu iki üç yıllık süre içerisinde özellikle de pandemi süreci ve sonrasında ekonomideki bu gelinen ağır tahribat ve hayat pahalı, enflasyonun aşırı derecede yüksek olması tabii hem işsizliği hem de geçim şartlarını çok zorlaştırdı. Bugün emeklilerimiz, gençlerimiz, ev hanımlarımız, esnaflarımız gerçekten çok dertliler bu konuda. O nedenle hepsi şu an sakin bir şekilde, suskun bir şekilde çok da fazla tepkisini dışarıya yansıtamıyor. Bir korku iklimi de var. Ama birebir görüştüğünüzde bunların hepsini duyuyorsunuz. İnsanlar haykırıyorlar. Yani artık bu sistemin Türkiye'ye bir şey vermediğini görüyoruz. Tabii ki burada iktidar partisinin yaptığı e, güzel şeyler de oldu. Yani iktidarın iki bin iki sürecinde, başlangıç sürecinden iki bin on üç iki bin on dört sürecine kadar e, o geçen aradaki on on iki yıllık süreçte elbette Türkiye için önemli katkılar, önemli yatırımlar ve gerçekten e, bir takım e, çözüm önerileri de yaptı. Bunu da takdir etmek lazım. Fakat nihayetinde sizin e, bir kompozisyon düşünün. Yani giriş, gelişme ve sonuç bölümünden oluşuyor. Girişi güzel yaptınız, gelişmeyi güzel yaptınız ama sonuç kısmında bütün o metni e, mahvettiniz. Dolayısıyla şu an ekonomiyle beraber gelinen nokta ülkede ehliyetsiz ve liyakatsız kadroların iş başında olduğunu bir tabii ki sonuç. Yani e, maalesef şu an e, gelinen bu noktada e, bu seçimlerde muhalefet partisinin yani Millet İttifakı'nın Bursa başta olmak üzere birçok ilimizde e, birinci parti olacağını ve milletvekillikleri e, sıralamasında da önlerde olacağını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii ki buradaki son sözü de tabii ki milletimiz söyleyecek. Milletimizin engin ferasetine ve sağduyusuna güveniyoruz. Ama e, güzel olacak, bunu söyleyebilirim sadece. Bir değişim olacak Bursa'da. Onu görüyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi organizasyonu ile adaylar Cumartesi günü saat on buçukta düzenlenen törende Bursa adayları açıklanacak.
Evet.
Peki çalışmalar resmi anlamda ne zaman start alacak? Yani mahallelerde turlara başladığınızı biliyoruz, ona geleceğiz ama resmi anlamdaki startı merak ettik.
Evet. Şimdi Furkan Bey, aslında çalışmalar başladı. Şu an aday arkadaşlarımız, milletvekili aday arkadaşlarımız, Bursa'da yirmi aday var Millet İttifakı'nın. Sahada çalışmalarımızı yapıyoruz. Esnaf ziyaretlerimizi, S T K ziyaretlerimizi, iftar programlarımızı, Ramazan ayı dolayısıyla biliyorsunuz gündüz çok fazla bir aktivite yapmak zor ama akşam saatlerinde bunlar yapılıyor. Fakat bunların kamuoyuna yansıması belki de önümüzdeki birkaç gün içerisinde daha yoğun bir şekilde hissedilecek. Evet, cumartesi günü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Merinos Kültür Merkezi'nde saat on buçukta e, milletvekilleri aday tanıtım toplantısı var. Ben buradan sizin ekranlarınız aracılığıyla bütün Bursalı hemşehrilerimizi davet ediyorum. Orada bütün adaylarımızla birlikte biz de orada olacağız. Bir tanıtım olacak. Bir bayram havasında, bir şölen havasında geçmesini umuyoruz. Katılımın yüksek olacağına inanıyoruz. Büyük bir coşkulu bir katılımla inşallah adaylar tanıtılacak ve Bursa'nın önümüzdeki süreçte Bursa'da hizmet verecek, görev alacak milletvekillerimizi inşallah o gün orada tanımış olacağız. Buradan davet edelim sevgili Bursalıları. Ama arkasından da muhtemelen tabii ki bunu partinin yetkili kurulları belirliyor. Şu an seçim şeyini tamamen tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Seçim Koordinasyon Merkezi yürütüyor. Dolayısıyla o sürece bizler de adaylar olarak da uyuyoruz. Yine önümüzdeki hafta gün henüz netleşmedi ama muhtemelen hafta içi, yani salı günü olabilir. Tabii netleşince kamuoyuyla paylaşılacak, paylaşılacaktır. Ayrıca Türkiye genelinde aday tanıtım e, toplantısı yapılacak Ankara'da. Bir de böyle bir toplantı olacak. Bu e, sürecin arkasından da zaten çok hızlı bir şekilde bütün adaylar kendi bölgeleriyle ilgili yoğun bir çalışma için olacaklar. Furkan Bey.
Siz siyasette uzun yıllardır <clears throat> var olan birisiniz.
Evet.
Nilüfer'de de yakinen tanınan bir simasınız.
Evet.
Şimdi artık milletvekili adayı olarak sahaya indiniz. Ne gibi bir çalışma hedefliyorsunuz? Nasıl bir çalışma takvimi planladınız kendinize?
Şimdi tabii ki avantajlı olduğumuz taraf bu. Yani yirmi yıldır Bursa'da siyasetin içerisinde yer alan ve hem iktidar partisinde kuruluşundan bugüne kadar, yani iki bin on yedi, iki bin on yedinin sonu on sekize kadar da önemli görevler almış bir kişi olarak Vatandaşlarımızla çok fazla bu konuda mesai harcamış bir kardeşiniz olarak e, tabii ki avantajlı görüyorum kendimi şu anlamda. İletişim anlamında zaten insanlara dokunan, sürekli onlarla iletişim halinde olan ve yıllarca bunu yapmış biriyim. Dolayısıyla biz şu an ziyaretlerimizi yaparken, örneğin iki bin yedi yılından iki bin on yılına kadar Nilüfer'de ilçe başkan yardımcılığı yaptım İktidar Partisi'nde, AK Parti'de. iki bin on yılından iki bin on dört yılına kadar Nilüfer İlçe Başkanlığı görevini yaptım. iki bin on beş yılından iki bin on yedi yılına kadar Bursa İl Başkan Yardımcılığı görevini yaptık. Ve bu süre içerisinde iki bin dört yerel seçimler, iki bin yedi genel seçimler, iki bin dokuz yerel seçimler, iki bin on bir genel seçimler, iki bin on dört yerel seçimler ve iki bin on beş ve sonra tekrarlanan genel seçimleri ve bu arada iki tane referandumu da bizzat yönetmiş bir arkadaşınız. Bunların en son Bursa'nın genel seçimlerini seçim tecrübesi olan biri olarak vatandaşlarımızın ne istediğini, Bursa'mızın sorunlarının neler olduğunu bilen birisi olarak bu seçime giriyoruz. Tabii ki <clears throat> bir farkla giriyoruz. İşte Gelecek Partisi İl Başkanı görevimiz bize Mart ayında sonlandı. Tabii adaylık süreci olduğu için. Ee, bu ittifak kararı gereği şu an Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden seçimlere giriyoruz. Dolayısıyla şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci bölge milletvekili adayı olarak çalışmalarımızı yapacağız. Vatandaşlarımızın zaten büyük bir kısmı bizi tanıyorlar. Gittiğimiz yerlerde bunu görüyoruz. Bu bizim için çok büyük e, mutluluk verici bir durum. Yani sevilmek güzel bir şey, takdir edilmek güzel bir şey. Biz siyaseti e, ilkelerimiz için yaptık Furkan Bey. Yani ideallerimiz için yaptık. Yani İktidar Partisi'nden ayrılma nedenimiz de inandığımız değerlerden uzaklaşıldığı için oradan ayrılıp yeni bir sürece girmiştik. Dolayısıyla bu konuda bizi tanıyan e, sevgili Bursalı hemşerilerimiz Alpaslan Yıldız'ın samimiyetini, e, içtenliğini bilirler. E, biz onları mahcup edecek bir sürece girmeyeceğiz. E, nasip olur. Milletimizin, Rabbimin takdiri, tabii ki öncelikle Allah'ın takdiri ama milletimizin de teveccühleriyle nasip olursa Bursa milletvekili olarak seçilip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Bursa'mızı temsil etmek gibi onurlu bir görevi eğer halkımız bize tevdi ederse bundan büyük bir mutluluk duyarız, büyük bir heyecan duyarız. Bursa'nın sorunlarını, bakın yıllardır çözülemeyen önemli sorunların çözümü noktasında gayretlerimiz ve çabalarımız olur ve sonuç alırız. Milletimizin sesi oluruz. Gençlerimizin e, sesi oluruz. Hanımefendilerin sesi oluruz. E, yaşlılarımızın, büyüklerimizin e, sesleri oluruz. Onların emrinde oluruz. <clears throat> Ve Bursa gerçekten Alması gereken, hak ettiği hizmetleri alır. E, bu, bunun sözünü veriyorum ben buradan.
O zaman sorayım. Bursa'nın sizce en büyük sorunu ne?
Şimdi Bursa'nın çok sorunları var. Fakat birincisi çevre kirliliği diyebiliriz. Çevre kirliliği. İkincisi Bursa'nın tarım alanlarının korunması lazım. Yani işte bakın şu an geldiğimiz noktada e, temel gıda ürünlerinin ne kadar artık astronomik rakamlara ulaştığını görüyoruz. Yani vatandaşımıza dokunduğu için bu konuyu biraz açayım. Tencerenin kaynamadığı bir dönemden geçiyoruz. Et fiyatlarının artık üç yüz liralar seviyesinde olduğu, peynir fiyatlarının iki yüz iki yüz elli liralar seviyesinde olduğu. Ee, ev kiralarının bakın sekiz bin lira, on bin lira, on iki bin lira, on üç bin lira seviyelerine geldiği, semt semt tabii değişiyor. Hayat pahalılığı gerçekten şu an tahammül edilebilir bir durumda değil. Dolayısıyla bizim tarım ve hayvancılığı öncelememiz lazım. Bu konuda üretimi artırmamız lazım. Şu an bu alanlardan çekilin, çekildiği için, tarım ve hayvancılıkla uğraşan kesimlere yeterince tabii ki teşvikler verilmediği için, tabii ki bu rentable olmaktan çıktığı için buradaki çiftçimiz maalesef bu işten çekildi ve et hayvancılığı, süt hayvancılığı azaldığı için de fiyatlar astronomik yükselmeye başlıyor ve daha da yükselecek. Bakın bu anlayışla, bu mantaliteli bunu çözmemiz mümkün değil. Üretim yapmazsanız yükselir. Bugün konut fiyatları çok astronomik durumda Furkan Bey. Yani artık iki trilyon, üç trilyonlar rakamlardan bahsediliyor. Şimdi eskiden bir ev alma hayali vardı vatandaşlarımız. Ya bir ev alırız inşallah. Emekli oluruz, biriktiririz, bankadan kredi kullanırız. İşte üç beş komşumuz, eşimiz, dostumuza yardım eder. Bir ev alabilirim hayali vardı. Artık o yok. Şu an vatandaşımızın kurabileceği hayal, acaba ben iyi bir evde kirada oturabilir miyim hayali. Bakın çok enteresan değil mi? İyi bir evde kirada oturabilir miyim? Çünkü kiralar bile artık on binlerce T L rakamlarına ulaşmış.
Beklentiler gitgide azaldı.
O yüzden bu konulara bizim el atmamız lazım. Yine ulaşım Bursa'nın çok olmazsa olmazlarından biri. E, yerel e, belediyeler ve iktidar maalesef iki üç yıl önce, yani bir önceki genel seçimler ve öncesinde yerel seçimlerde de bu sözleri vermişlerdi. Fakat Bursa'da bu anlamda radikal bir çözüm sağlanmadı. Trafik felç, ulaşım büyük bir sorun. Ulaşımın sorun olması, trafiğin yavaş ilerlemesi ekonomik açıdan da zarar. Yani daha fazla yakıt tüketilmesini, daha fazla e, emisyon ve gaz salım, salınımı, lastiklerin yıpranmasını, arabaların debriyajından motor aksamına kadar her açıdan zarar, külfet. Belki insanların da en değerli şeyi zaman. Zaman kaybına neden oluyor. Dolayısıyla bu konuları ele atacağız. Onun dışında bakın Bursa Havaalanı rentable çalışmıyor.
Bursa Havaalanı'nın artık randevu çalışması lazım. Yani Bursa'dan neden e, Türkiye'nin birçok yerine uçuş olmasın? Bunlar sağlanabilir. Bunlar hep siyasete kurban edildi. Zaman zaman tepkiler üzerine S T K'ların, hemşeri derneklerinin baskısıyla havaalanı belli illere belli süre çalışıyor, sonra tekrar kaldırıyor. Efendim rentable olmadığı için deniyor. Bu, bu, bu kabul edilebilir değil. Bunu çözeceğiz. Yine bakın hızlı tren meselesi var Bursa'nın. Bizim ilçe başkanlığımız döneminde Furkan Bey, yanılmıyorsam iki bin on iki yılında, iki bin on iki yılı olması lazım, temeli atıldı. Balat'ta biz o temel atma töreninde o zaman ilçe başkanıydım ben. Yıl olmuş iki bin yirmi üç. Bakın on bir sene geçmiş. üç yıl sonra hızlı treni hizmete açacağız diye taahhüt edilmişti. Bakın on bir yıl geçmiş, ortada tren falan yok. Yolu da yok, rayı da yok, hiçbir şey yok. İnşallah bunu da Millet İttifakı olarak biz bu dönemde Bursa'ya sağlayacağız, kazandıracağız. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bunu sağlayacağız. Yani buna benzer sanayicilerimizin çok önemli sorunları var. Efendime söyleyeyim, e, <clears throat> tabii ki bizim e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama faaliyetlerinde olacağımız için tabii yerelin dışında genel anlamda Türkiye'nin önemli sorunlarına da çözüm getirecek çalışmalarımız olacak. Bizler hani lokal çözümlerden ziyade genel çözümler yaparak, örneğin bir gencimizin bir sorunu çözmek tabii ki önemli ama gençlerimizin, bütün gençlerimizin sorunlarını çözüm getirecek bir anlayışla hareket edeceğiz. Emeklilerimizin sorunlarına çözüm getirecek bir anlayışla hareket edeceğiz. Ev hanımların sorunlarına çözüm getirecek bir anlayışla hareket edeceğiz. Bunu yaparsak toplumun e, zaten beklentilerine cevap vermiş oluruz diye düşünüyorum. Yani sorunlar çok ama programımız sanıyorum kısıtlı olduğu için çok fazla giremiyorum.
Yavaş yavaş da toparlamaya başladık ama şu soruyu sormak zorundayım.
Evet. Tabii.
Siz de bahsettiniz, AK Parti'de daha önce siyaset yaptınız.
Evet.
Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Davutoğlu AK Parti'de başbakanlık görevini yürüttü. Sokağa çıktığınız zaman, vatandaştan oy istediğiniz zaman size sorulması muhtemel bir soru bu. Ee, siz daha önce AK Parti'de siyaset yaptınız, şimdi ayrıldınız. Neden yine sizi tercih edelim?
Tabii ki. Yani güzel bir soru. Şundan dolayı şimdi insanlar bir yola çıkarlar. Dolayısıyla o yolda bir yol arkadaşlığı yapıyorsunuz. Refikler oluyor. Yani yol arkadaşlarınız oluyor. Fakat o süreç içerisinde insanları tanıyorsunuz. Yani insanları yolculukta tanıyorsunuz. Veya da birlikte yemek yediğinizde bir cemiyette tanıyorsunuz. O yolculuk süresince tabii ki yanıldık, yanıldığınız olabiliyor. AK Parti'den Sayın Genel Başkanımızın ve bizim de ayrılma gerekçemiz AK Parti evet çok güzel bir başlangıç yaptı. Konuşmamın başında da söylemiştim. Elbette doğru işler de yaptı. Çok güzel işler yaptı ve iyi bir başlangıç yaptı.
iki bin iki yılından itibaren. Fakat ilerleyen süreçte, yani bir on yıl sonra, on on iki yıl sonra bu değerlerden uzaklaşmaya başladı. Dolayısıyla bu değerlerden uzaklaşmaya başlayınca siz o parti içerisinde etki gücünüz kadar tepkinizi verebiliyorsunuz. Yani parti yöneti, partinin tepe noktası siz değilsiniz. Nihai kararları tepe noktası veriyor. O nedenle etki gücünüz sınırlı. Yani yetkiniz oranında. Yani orada belli bir süre kendi e, sorumluluk alanınız içerisinde tepkinizi dile getiriyorsunuz belli bir nezaket çerçevesinde. Ama bu karşılık bulmayınca ve bu toplumun, teşkilatın geniş kesimlerince de bu artık tepki ortaya çıkmaya başlayınca artık bir yol ayrımına geliyorsunuz. Sayın Genel Başkanımız partide, iktidar partisinde gerçekten çok önemli görevler yapmış bir insan. Yani Genel Başkanımızın koltuk, makam gibi bir derdi yok. Zaten genel başkanlık yapmış ve başbakanlık yapmış, önemli görevler yapmış, kıymetli bir insan, profesör titri olan, beş altı yabancı konuşan, uluslararası e, e, ilişkiler açısından dünyada karşılığı olan saygın bir isim e, ve akademisyen ve biliyorsunuz Şehir Üniversitesi'nin yine kurucularından, dolayısıyla bu yönüyle de kendisini gençlere adamış kıymetli bir insan. Ama AK Parti'de görev yaptığı dönemlerde ortaya koyduğu ilkeler vardı. Birkaç ilkesi vardı. Temiz siyaset, şeffaflık yasası, efendim söyleyeyim ihale yasası gibi, yani daha birçok şey var. Bunlarla ilgili bir yasal değişikliği yapılması gerektiğini ve siyasetin belli bir temele oturtulması gerektiği konusunda çok fazla mücadelesi oldu. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı yine bu konuda e, antak kalamadılar. Yani AK Parti'nin üst e, şeyi e, oyuncuları diyelim, figürleri bu konuda Sayın Genel Başkan'ın arkasında durmadı. Dolayısıyla orada bir takım e, istenmeyen bir süreç yaşandı. Genel Başkanı tasfiye süreci yaşandı. Dolayısıyla bu ilkelerden de e, Sayın Genel Başkan'ın kırmızı çizgisi olduğu için çıkmak istemedi ve sonuçta da dedi madem böyleyse ben gereğini yaptı ve partiden ayrıldı. Yani isteseydi e, etkisiz bir başbakanlık yapmak isteseydi, inandığı ilkelerden vazgeçmiş olsaydı orada genel başkan olarak, başbakan olarak görevini yapabilirdi. Ama bakın bunu tercih etmedi. Daha ilkeli bir duruş sergiledi. Dedi ki makam ve mevkileri biz elimizin tersiyle iteriz. Biz milletimize hizmet etmek istiyoruz ve o yüzden ayrıldı ve sonradan da Gelecek Partisi'ni kurdu. Ve çok kısa sürede, bakın yapamazlar, kuramazlar dediği Gelecek Partisi'ni çok kısa sürede altı ay, sekiz aylık bir sürede bütün Türkiye'de teşkilatlandırdık. Ve seçimlere girme yeterli kazanmış bir siyasi partidir. Ve sevindirim, bizi sevindiren bir olay da şu. Gelecek Partisi kurduktan sonra Türkiye'de otuza yakın yeni parti kuruldu.
Biz bir anlamda demokrasinin de e, önünün açılması açısından, teşvik etmek anlamında, partilerin kurulması açısından da önemli bir lokomotif görev üstlendiğimizi düşünüyorum. Bakın, Gelecek Partisi'nin kuruluşundan sonra otuza yakın parti kuruldu. O bir yıl, bir buçuk yıl içerisinde. Bu da önemli bir şeydir. Ben buradan e, yine tabii ki AK Parti'de uzun yıllar siyaset yaptım. E, hiçbir zaman için vefasızlık yapmadık. Sayın Cumhurbaşkanı ile bizim bir meselemiz yok. Kendisine saygı duyuyorum. Cumhurbaşkanımızdır. AK Parti'de siyaset yapan çok değerli kardeşlerimiz var. Onlara da saygı duyuyoruz. Ama en önemlisi de bize bugünlere kadar destek veren AK Parti seçmeni, sevgili dostlarımıza, arkadaşlarımıza, büyüklerimize ben buradan seslenmek istiyorum. Bir kardeşiniz olarak bakın, Bursa'da siyaset yapan ve Bursa'ya hizmet etmek, amacı Bursa'ya hizmet etmek olan, ülkesine hizmet etmek olan bir kardeşiniz olarak, bir Alpaslan Yıldız olarak bu seçimlerde sizlerin desteğinizi bekliyorum. E, oylarınızı bekliyorum. E, artık şu parti bu parti diye bakmayalım. Kim Bursa'ya daha faydalı olacak, kim Bursa'ya daha hizmet edecek diye bakalım ve oylarımızı ona göre kullanalım diyorum. E, bunu da ifade etmek istiyorum. O yüzden bizim artık bir uzlaşma ihtiyacımız var Furkan Bey. Artık birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Gelin Bursa'ya güzel hizmetler yapacak insanlara destek verelim, seçelim ve meclise gönderelim diyorum.
O zaman biz de size başarılar diliyoruz. Kapatmadan şunu sorayım. Bu akşam hangi mahallede program olacak ya da bir program var mı?
Teşekkür ederim.
Onu da sorayım.
Evet. Şimdi dün akşam Hürriyet Mahallesi'nde esnafları ziyaret ettik ve bir, birkaç esnafımızla da bir iftar yaptık. Mütevazi bir iftar sofrası yaptık. Bu akşam da da Demirci Mahallesi'nde olacağız. Yine orada da e, programlarımız olacak. Yani her gün e, birkaç mahalleye geziyoruz ama dediğim gibi e, önümüzde çok az bir zaman kaldı. otuz günlük bir zaman kaldı. Ama e, kendimi bu konuda biraz şanslı hissediyorum. Çünkü bakın Nilüfer örneğinden e, bir şey yapayım. Nilüfer'in altmış dört mahallesi var Furkan Bey. Bu altmış dört mahallesini biz şu son e, altı ayda iki kez gezdik. İki kez gezdik. Zaten çok sık sık gezdiğim yerler. Yani ilçe başkanı dönemimizde de yani defalarca gezdiğimiz. Dolayısıyla biz bir kez daha gezeceğiz altmış dört mahalleyi. Karacabey yine bizim bölgemiz, birinci bölge. Kemalpaşa birinci bölge. Ee, Osman Gazi, Orhaneli ve Büyükorhan. Bu ilçelerimize de buradan selamlarımı iletiyorum. İnşallah buraları da gezdik ama bir kez daha gezeceğiz ee, ve halkımızdan, milletimizden destek isteyeceğiz.
Seçime bir ay kala çok yoğun bir tempo ile karşı karşıyasınız.
Evet.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar da başarı dileklerimizi iletelim.
Ee, yani e, söz veriyoruz buradan sevgili Bursalılara. Güzel günler gelecek diyorum inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz Aday Masası programında Cumhuriyet Halk Partisi birinci Bölge Milletvekili Adayı Sayın Alpaslan Yıldız'la konuştuk. Başka bir programda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.